Bak la hala müşteri geliyor la. Çık la dışarı. Çık la dışarı. Mal diziyorum ben. Çık. Çık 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 çık. Çık. Bak la hala geliyorlar la. Abicim görmüyor musunuz? Mal diziyoruz burada. Mal gelecek mal. Mal derken seni kastetmedim. Allah kasada beklersin. Ben dükkanı normalde kapadıydım herhalde. Yo. 9'u geçti yani. Ben mesai saatleri içerisinde. Şunu da ver. Bu ne? Atarız onları. Ver şunları. Hop. Tamam. Kaç? 6 dolar. Hadi sen de ver de kapat dükkanı ya. 7. Haydi. Haydi kapadım. Bitti gitti la. Hadi la bitti la. Aa, unun fiyatı düşmüş. Un stokluyoruz. Hop. Şöyle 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 şöyle. Bum bum bum. Ekmek. Ekmek. Dolu ekmek var. Şeker. Başka var mı? Un. Başka şeker. Hop. Hop. Bu ne? Un abi. Şöyle. Şöyle. Şeker diz abi. Diz abi. Hop. Sıvı yağ. Ekmek.
Makarna dizelim abi, makarna. Bu ne? Un. Tamam. Bizde stokta ne yok şu an? Stokta ne yok? 51, 57, 62, Coco Pops. La bunun fiyatı düşmemiş ya. Kargo ekliyor bir de ya. Başlayacağım kargona ya. Şuraya koyak da şimdilik. Coco Pops. Aç abi. Dükkan açık. Aha. Ne diyor? 3 dolar diyor. Maliyet 78 diyor. 8 tanesi kâra girdik. Güzel. Onların raftan mı sattık, buradan mı sattık? Buradan sattık herhalde. Kaç tane çıkıyor? 8 tane çıkıyor. Golden sattık. Güzel. Arkadaşlar biz 800 dolar yapalım. 800 dolar yapalım. Şu yan tarafı açacağım hemen. Bir tane raf koyacağım, adam koyacağım ya. İki de bununla mı uğraşacağız kardeşim? Hadi lan sabah sabah açtık ya. İş yok, güç yok kardeşim ya. Hoş geldin dayı. Oo geliyor yakışıklılar geliyor ya, yakışıklılar. Gel buraya, gel buraya. Dön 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 dön. Heh. İşe giden erkekler ya. Erkek ya. Güzel, güzel. 5 dolar. Adam ol. Kaç dolar? 42. 42 hadi yürü git. Management, faturalar, öde öde. Öde öde. Lan ne çok fatura çıkıyor arkadaş ya. Oh ablam doldurmuşsun. Doldurmuşsun.
15 dolar. Getir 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 getir. Aç 21 ver. Pricing. Güzel. Coco Pops ekleyelim mi? Lan ne Coco Pops tiryakisiymiş kardeşim bunlar ya. Coco Pops da Coco Pops. Coco Pops da Coco Pops. Coco Pops'suz yapamıyorum ya. Ver bakayım 5 dolar. Euro. Gel buraya, gel buraya. Kaç sipariş vermişiz ya? Kasadan kaç kişi geçmiş? 123 kişi geçmiş kasadan. Güzel. 38. 75 güzel. Böyle devam abi, böyle devam. Böyle devam. Allah Allah. Abicim cama mı sıçıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben anlamadım ki ya. Ablam un almışın. Ucuzken kapattayım dedi herhalde bunu. Tamam güzel. Un stoklarımızdan yapıştıralım şöyle. Hadi ama, hadi ama. Ver bakayım 17 dolar, hadi. 115. Şimdi kasaya mı biriktirsek ya? Kasaya biriktireyim de. Abi kasiyer çok vakit alıyor yani. Otomatik kendileri jet kasadan geçsinler kardeşim. Jet kasadan geçsinler ya. Allah Allah. Ne